グリーンダイグリーンダイのポンポコビーのポンポコナーの長久命の。
Dayı sen nece konuşuyorsun ya, bu hangi dil? Türkçe konuş.
Son dakika haberine göre JUJU şu anda Brawl Stars evrenine adımını atmış bulunmakta. Eğer onu almak istiyorsanız bize verebilirsiniz. Paranızı. <laughs> Böylelikle sizi daha rahat şekilde düdük e, pardon.
Yok be abicim be.
Size daha iyi şekilde hizmet verebiliriz. Ha bu arada kendimi tanıtmadım, üzgünüm. Süper ekibinin Çin uzmanıyım. Benim adım Adama Sokan.
Ne kadar da garip bir isim. Anlamı ne acaba?
Evet arkadaşlar, eğer izin verirseniz bugün sizlere de...
Ya bir sus be kardeşim ya.
Paran yoksa yapacak bir şey yok dostum. Juju'yu istiyorum. Hemen alacağım.
Bu şey bomboş gözüküyor adamım. Sanırım paraya ihtiyacım var.
Bana para ver. Bana para ver.
Sanırım bunu daha önce biri yapmıştı.
Bana para ver. Bana para ver. Daha hızlı para kazanmaya ihtiyacım var. Bana bir yol göster evren. Bu şekilde para kazanmak istemiyorum dostum ha. Sen beni ne sanıyorsun?
Merhabalar, beni takip ediyor musun bilmiyorum. Benim adım İbrahim Bıkmaz. Benim Instagram'da otuz bir milyon takipçim var kardeşim. Beni takip ediyorsan bir tane JUJU. Bir arkadaşını takip ediyorsa ona da şeydi. Tamam kardeşim, beni takip ettiğin için sana Juju'yu ben alacağım. Eğer bu videoda otuz bir bin beğeni gelirse aranızdan iki kişiye SHADY ve JUJU vereceğim dostum ha. Benim adım İbrahim Bıkmaz. Alalım abi. Oğlum şaka maka para yokmuş lan kartta. Bu olacak artık inşallah. Bu olacak diye düşünüyorum. Bunun gözü çok değişik. Bunun gözü çok değişik. Topçu mu? Nasıl yani? Topçu derken? JUJU hayırdır kardeşim sen? Bakalım güzel mi arkadaşlar? Çünkü her kızı kendisinden uzak tutuyor. Ananı satayım ya, tıkladık. Hadi bunu da alalım başlamadan evvel. Hani Juju'nun şansına diyelim, hiçbir şey çıkmayacak. Juju'nun şansına hiçbir şey çıkmayacak çünkü. dokuz, otuz beş, iki yüz mücevher. Bir sikim be. yüz üç altın, seksen iki altın, iki yüz mücevher, altın yüz otuz dört. Yapma be oğlum JUJU. Aa yedide bir şey verdi lan. Ne verdi? Ya a, kral billur mu geçiyorsun ya? Hadi yok. Eyvah. Ulan JUJU senin de şansına da sana da. Juju'yla her öldüğümde bir karaktere kostüm açacağım. Hadi başlayalım abi. Ne voodoo çocuğu diyor. Voodoo çocuğu ne birader? Sen voodoo çocuğusun da biz ne çocuğuyuz?
Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir
Toprakta durursa alınan hasarda azalma, çimende görünmezlik, suda hareket hızı. Oo bu da iyiymiş lan. Hmm, denemek ve görmek lazım. Alalım ikisini de ya, deneriz. Hasar daha iyi olur bence ya. Bence yavaşlatsın abi. Böyle ölürsek tamam. Şu kutuları nasıl açıyor bakayım. dört vuruşta açtı ikinci seviyede. Şuradan bir üçlü karşıyım ya da şah karşıyım.
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun ya?
Şimdi kovalıyor mu rakipleri bu? Attık bunu buraya. Aha. Yavaşlama veriyor. Bak bak bak. Çok tatsız. Çok tatsız.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Aa. Fena değil ha.
Baba bizi kim öldürdü ya? Lan bizi kim öldürdü? Her öldüğümde bir kostüm demiştim. Bu arada bir de şunları açalım yalandan. Bir şey çıkmayacak ama. Bu da takipçilerime. Evet. Oo bu güzel gözüküyor. Maymun gelsin birader. Muz atsın. Bu nasıl bir şey lan? Frank'in kafayı yere koymuşlar birader. Voleybol topu oynuyoruz. Şuraya girelim. Bak burada daha etkili olabilir ha. Bak ultiyi de koyacağım şimdi. Ananı satayım, amacına hizmet etmedim oyunun. Ah bu sefer işlerini bitirdim kanka. Ee, lan ne oluyor? Dursana anasını sattı mı? Birader billur mu geçiyorsunuz siz? O zaman kime kostüm alak? Lili'ye alak varsa kostüm. Bine bunu alalım. Kostüm olsun baksak. Byron dayıya bir şey alalım. Büyücü olsun. Güzel güzel. Bir de bu elementalisti deneyeceğim. Bir de burada da korumalı tılsımı alalım. Şöyle attık. Üstünde bir kalkanla geliyor. Tabi bu da iyi vuruyor ama. Rakipleri buluyor mu peki? Harbi buluyor. Nita'nın ayısı gibi arkadaşlar. Bak gitti şu an rakibi yanına doğru koştu. Kutuları da vursa fena olmaz aslında. Oha teke tek de alacak lan. Oha. Ultisi çok kuvvetli. Aslında oynanır gibi geldi bu karakter bana ya. Takım oyunlarında falan avantaj sağlayabilir. Yani bilmiyorum bakalım. O, oğlum bizim lavuk çatara patara indirdi herkes ha. Aga Voodoo bebeği bizden daha çok iş yaptı. Enteresan bir takım olaylar. Şöyle bir kapışmaların ortasına gidebilsek aslında. Ay oğlum fazla vurduk ya. Kanka sen de geçmiş olsun. O onu alır birader. Ee, ben vur, Frank'i indirir misin kardeşim ya? Vur vur. Oha oğlum. Kanka ciddi bir hasar söz konusu. Ultisi çok kuvvetli bu arada ha. Ultiyi saldık çayıra. Koş bakalım bayıra. Kardeşim bizim ulti ne böyle? Sen bul ben geliyorum. Vur kardeşim ona biraz ulti kas buradan. Kanka sen nesin böyle? Onu alabiliyor mu? Onu al lan. Onu da alsa var ya. Bitirmeye gidiyor işin arkadaşlar. Şimdi izliyoruz. Aga bir şey değil mi? Fena değil bak. Karakteri fena değil. Ben şu ana kadar keyif aldığımı söyleyebilirim. Şöyle bir tane daha koydum ultiyi. Ben şöyle ultiyi açtım. Ultimi açtım. Bu sefer intikam için geldim kanka. Benim ulti yine iş başında. Benim ulti yine iş başında. Benim ulti yine iş başında. Benim ulti... Ultiyi. Ulti vur lan ona. Vur lan ona. Vur lan ona. Aslan ulti be. Aga sen de izliyor musun? Ne yapıyorsun? Bir orada otuz bir.
Tövbe yarabbi tövbe. Bir günaydın ya. Gelme gelme kral. Ben üçe bir attım zaten. Sıkıntı yok kanka. Gerçekten attım. Vurma yani. Gerek yok. Ben öldürmüştüm onu ya. İki tane takım arkadaşıma daha yüksek hasar verdiğim görülüyor. Skill shotlarına güveniyorsan, ben çok iyi oynuyorum, uzakçılar benim işim diyorsan tamam yavaşlatmayı al. Ama yok abi ultim çok daha fazla vursun, ulti halletsin her şeyi diyorsan da gideceksin bunu alacaksın abi. Yavaşlatmayacaksın. Bak ulti bu şekilde daha kuvvetli. Hani ciddi şekilde doğru yerde kullanırsan, şu an ben mantıksız kullandım. Direkt saldım ultiyi rakipleri bozsun diye ama yine de rakiplere karşı bir hezimet söz konusu oldu yani. Gel kral gel. Gel kral gel. Amacını bilmediğim bir oyun. Yürüyebilir miyim üstüne üstüne peki ben? Arkadaşlar. Bunlar düşmanım. Oğlum ben suyun üstündeyim lan şu an. Dayı ben biraz avantajlı gibiyim sanki bu bölümde ama. Dayı ben sizi içeride tek tek bırakıyorum kim alırsa. Ölüm savaşında kim alırsa. Vur oğlum vur. Oğlum ben içeride seninle peki tamam benim adamı seninle takıştırayım. Sen tek tek içeri soktun bizim çocuğu. Dövüşün lan. Benim çocuk al. Edgar aldı içeri, rakip bekliyor. Rakip rakip. İçeri rakip bekliyor. Al oğlum onu da. Ah be onları al. Sen de onları aldın, ben de seni aldım, sıkıntı yok. Kanka rakip düdükleme versiyonu içeride bildiğin kafes dövüşü yaptırtıyor bizim yaratı ultiyi. Geliyorum kardeşim. İçeride Frank ne yapıyorsun birader? Frank ne yapıyorsun dayı oğlu? Vurma dur, duvara kırmak yok yalnız. Shelly ile tek tek atsınlar. Vur vur hadi vur oğlum. Vur oğlum. Vur bir tane daha. Helal sana be kral. Ulti destek. Ulti. <laughs> Büyük zevk alıyorum. Çok büyük zevk alıyorum şu anda. Baba yeterli güce ulaştık. Artık bundan sonra makara yapabiliriz. Bir hemen topladım abi toplayacağım ben şimdi. Bundan sonra çimde birileri var mı bakacağız. Göreceğiz. Bak şimdi. Bak şimdi ne varmış burada.
Uuu, benim küçük Manolyam. Sanırım canın yanmış olmalı. O yüzden ultimi salıyorum ve seni düdüklemesi için gönderiyorum genç dostum.
Golden Armor. Yaklaşma yakarım canını. Bak ben neredeyim bak şimdi görüyor musun? Pozisyona. Pozisyona bak kardeşim, bak neredeyim görüyor musun? Bak neredeyim görüyor musun kardeşim? Hoppa tut bunu kardeşim. Tamam bunu tut o zaman kardeşim. Sen de bunu yakala kanka. Seni ultimi veriyorum. Oğlum tuttursan skill ya. Thank you brother, thank you brother, thank you brother. Aga ben ultime güveniyorum ya, sıkıntı yok. Ultime güveniyorum diyorum ya ben. Fark etmez, ultim tek tek alır onu. Bacım bizim ulti onu tek... Ulti Piper'ı tokatladı.
Çok ayıp ya.
Benim ulti fazla kaçar sana ya. Bak. Görmeden.
Görmeden. Hadi bakayım.
Aa sana bırakıyorum ya, ellemiyorum. Bu ne birader? Çim saldırısı bak. Juju çime girdim, çim atıyor. Günaydın ama.
Ciddi misin oğlum?
beş saat sonra fark ettiğim özel bir olay.
Messi, Messi, immens Messi, encara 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 Messi.
Onunu satayım. Gole geldin mi gole? Geçmiş olsun sana bir E M Z geçmiş olsun. Ultiyi de koyduk. Benim ulti bile gol atar lan size. Juju rakiplerini bak bak bak. Koru beni koru. Aferin oğlum, aferin oğlum. Devam devam. Vur ona. Oğlum bizim arkada ulti iki kişi öldürdü lan. Maçı taşıdı. Ah senin ben. Oha gole bak. Leleye bak sen. Hadi efsaneye dön be.
Aa, röntgen mi? Juju'nun şansına bir şeyler deniyoruz ama yok abi, olmuyor. Devam. Oha, çim atıyorum elemana. Oha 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 oha. Çok hoşuma gitti şu an. Kum attım. Kum atıyorum şu an. Çime gelirsem çim atarım kardeşim. Çim attım şu an elemana. Şöyle ultiyi ben basayım abi. Ultiyle teke tek attırıyorum Surge'ü. Surge'ü tokatladı ultimiz. Kolay kolay yanınıza sokmuyorsunuz karakterleri. Ultiyi şimdi sallama vaktidir. Ulti vur ona abi. Ulti vur ona bir yat aşağı kanka. Karakteri ısınmadım değil. Yalan yok. Ulti bak baş belası bir karakter, anladınız mı? Mesela gerçekten şimdi yakında bunu aşamalılarda, yüksek elolarda göreceksiniz. Bak göreceğinize yüzde yüz emin olduğum bir karakter. Ben bunu diyorum ki ulti bunu alır diyorum ben. Göreceğiz. Onun nasıl attayım, bu nasıl bir demiş? Dur onu yanlışlıkla öldürmeyelim ya dostum. Kral. Ya üf, tamam artık yeter. Ama yeter valla bunaldım birader, beynim yok, anlamadım ki. Kardeşim Rusya'da sarhoş musun be kardeşim? Dostum ben seninle biraz oyun oynayayım. Çim öyle bir hop yordayım burada. Oo, bela olabilir. Kral sana şöyle ben bir güzellik yapayım. Sen bir kapış bizim ultiyle. Sen bana oynuyorsun ama bizim ulti buna... Hop! Bunu alacağım birader. Bu iyiymiş lan. Oha kaç bin lira harcadık ha. Kaç binlik mücevher gitti bu arada. Merhaba kardeşim benim. Kardeşim benim. Yani a sen öldün sandım ben ama ben. Beynini alacağım senin, biliyorsun değil mi bunu? İyi olmayan bir durumlar oluyor. Bir takım durumlar oluyor. Ya bir dur birader dur. Şu an ben çimden uzaklaşmam lazım ya. Kanka ben senin işini bitireceğim ya. Uf eleman ne böyle birader? Seni ultimi öldürteceğim birader. Beni bırak artık. Kanka çok üstüme gelmemez. Ah. Ulti vur oğlum ona. Vur lan şuna. Ulti koş oğlum koş. Vur oğlum ulti. Ben artık emekliye ayrıldım. Ulti benim için onları düdükleyecektir. Onu o can toplamasına izin vermememiz lazım. Ulti vur ona. Teşekkürler. Ulti var ya, adam affetmiyor birader. Adam affetmiyor birader. Ulti. Yakala oğlum ulti. Ulti teke tek de alır birader. Öyle bir tane yakalarsa, bir tane denk getirirse ulti alır. Ulti aslında hiper şarjı ulti de ta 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 vurduğunda görürüz o zaman. Şuna bir hiper şarj gelsin, bunun önüne geçemezler birader. Güzel bak, güzel karakter yapmışlar, beğendim. Ultisi olmasa çok zayıf karakter ama ultiyle birlikte bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Oo, ortalık kızışır. Yalnız olmaz gibi ya. Direkt çöreklendi lavuk birader. Aha. Oğlum etrafı kedilerle sarılı, ulti atacak da.
Gelsene gelsene.
Attırmıyorum ki. At, suda duracağım kanka. At, atamıyor değil mi suya? Atamaz inşallah diye düşünüyorum. Atamadım valla. Ne oldu lan kedi? Kedi ne oldu lan kedi?
Miyav miyav miyav.
Böyle oynarsa counterlar ama kediyi de. La, la oğlum bırak. Peşimi bırak hain mutant. Ulti vur lan. Vur lan şuna. Vur lan şuna. Vur şunu döv. Aferin lan sana. Aferin benim canım ultim ya. Beyefendi durun şimdi. Hop bir tane de buradan. Juanita. Hoppala. Ve de böyle oldu. Bayım buradayım.
Bunun menzil kısayken çimin menzilisi uzuyor arkadaşlar. Yani çimin menzil uzun. Yine çok geç keşfedilmiş bilgiler benden. Bak. Görüyorsun. Toprağın menzil uz... Oğlum toprak daha mantıklı. Çim daha mantıklı, bilginiz olsun. Bak, neredeyse buraya kadar menzili var. Ama onun bir dezavantajı var. Çünkü biz suyun içindeyiz kanka. İşte böyle bir... Ananın nikahı ya abi. Çok güçlü olmasaydı müdahale edene kadar ikinci darbe yedik. Neyse şey gitmedi ama. Al bakalım. Hatta bir oynamak istiyorum ya bunu Kenji. Oha, bunu alınca yirmi beş bin Kenji bu açıldı. Yuu, yirmi beş bin mi? Gümüş Kenji baba. Yanlış anlama Elpele. Benim Kenji harbi baş belasıdır dostum. Ama bu Kenji'nin pek bir numarası. Kenji'yi severiz. Kenji Master yapabilirim nickimi yes mi? Şurada bir şey vardı. Elpele come here. El, Elpele come here. Baba. Siz anlamıyorsunuz durum herhalde. Ee? O baba. Ben bu eli kaybedersem yorumlara elmas yazan bir kardeşime tam tamına üç yüz altmış elmas göndereceğim. İzle gör. O kadar eminim kendimden. Bak o kadar eminim. Kral sen kanka yat aşağı ya. Üf. Baba birbirinizi öldürmeyin, bana gel. Abu Talip gel kardeşim. Abu Talip. Abu Talip yanlış anlama. Benden dört yük fazla olmam benden iyi oynadığın anlamına gelmiyor. Kızma fazla. Ya hadi kardeşim. Şöyle yapalım mı peki? Of ya kanka nasıl bir seviye... O... Lan lan! Lan! Allah!
Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. İçim yanar yanar yanar.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Juju.
Juju bu arada bak daha demin Kenji'ye gelen rakiplere göre Juju'ya gelen rakipler de güçlü arkadaşlar. Bak baktığımızda şey değil yani, öyle Juju o kadar güçlü oynuyor ki şu anda. Hani sanki rakipler zayıfmış gibi geliyor ama hayır arkadaşlar öyle olmuyor tam da. Kardeşim şöyle kafatasına koyarım sen. <laughs> Kanka uzak dur ya ondan, hadi kanka. Ya abi iki tane yük var, ayıp yaptın ama. Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan ha? Biliyordum ya, biliyordum ama ne dedim ben, biliyordum böyle. Ama var ya çiling abi ben bu <laughs> ya bu kitler nedir ya? Bu arada sözlerimde duracağım, merak etmeyin. Yorumlara elmas yazan kardeşlerime de yorumlarda ne istediysen yapanlara elimden geleni vermeye çalışacağım. Vallahi kardeşim bak ultisiz de olsaydı on üzerinden maksimum alabileceği altı iken ultiyle birlikte. Oğlum ne yapıyorsun Missy? Missy.
Yüzünü osurayım senin.
Ya ne diyorsun abi? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Allah'ını seversen ya.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana hey gerdana gerdana hey gerdana gerdana. Neredesin çık dışarıya gerdana gerdana hey gerdana gerdana hey ey sonra olmuş anlatsana biraz. Benim yarim inci takar gerdana gerdana ey gerdana. Ama hadi ya. Hoppa yakındı yakındı hey hey hey. Huzurunu kaçıralım onu ulti. Aha. <laughs> Büyük keyif alıyorum şu an. O da benim gibi güldü lan. E kral ne son olmuş anlatsana biraz. Ulti vur. <laughs> Vur şuna vur. Vur lan vur. Kaçma Baz. Kaçma erkek güzeli. Kaçma Baz. Gel buraya gel. Bırak gelsin bırak gel. Zoha. <laughs> Kanka maymun. Maymun. Tamam. Şöyle oldu. Buraya gelebilir mi? Buraya, buraya gelmesi hiç iyi olmaz. Dayı. Ananın. Kafamın üstünde zıpladı. Onları da boş verin. Aa bak hedefim ben olmamalıyım ama ya güzelim. Eyvah bu biraz kötü oldu. Tavuk bize tutuldu. Liam ben ama doğru pozisyonu yakalarsam seni fena... Benim şunu yenersem bunu çok daha zevk alacağız bu hayattan. Ve sen kanka yat aşağı. Kanka yat aşağı. Yat aşağı. Yat artık aşağı. Hı. Hı. Evet. Baba. Baba. Baba çok fena tutuldun şu an elemana. Beni bırak. O! La oğlum gitsene. Tamam hadi geçmiş olsun. Abi. Buraya kimsenin gelmeyişi. İlk başta şunları bir tadını kaçıralım. Angelo'nun huzurunu kaçırmadan önce ben bunların tadını kaçırayım başta. Sen bir git. Var mı başka gelecek olan buraya? Angelo nerede ya? Angelo denen eleman. Kral hoş geldiniz. Sen benim şeyle kapış. Ulti vur bakalım. Teşekkür. Ultim. Can basabiliyor mu ulti kendine? Bizim ultiyle teke tek atıyor birader. Biraz zor kazandın gibi ama bakalım. Gel kanka. Senle, senle büyük oynayacağız bu arada. Beni alamayacaksın. Geçmiş olsun kanka bu arada. Bilgin de olsun. Şununla güç, bütün elementlerin gücünü kazandığı için menzil uzuyor arkadaşlar. Angel'ın o sinek suratı geldi. İçimize etti sinirden beni var ya. Yenilecek ya. Ne oldu? Niye kaçıyorsun sinek? Kafa. Aha yedi bir damage. Artık ya ama bir damage. Tamam. Huzur seviyesi biraz düşük birilerinin galiba. Ha? Kral ne yapıyorsun ya orada? Ha? Hala ulti diyorsun. Aha buradan bir tane daha. Ah kanka geçmiş olsun sana. Bak ne yapacağım bak. dört yüz kupa kasmışız ya bir saat gibi bir sürede ve gerçi makara da yaptık çok. Angelo falan gelmesin abi artık. Abi Angelo her el bir Angelo. Şu soldaki Angelo muydu lan? Var öyleyse ben çok fena huzuru kaçıracağım onu. Kral ne yapıyorsun ya? Hepsi senin mi ya onların? Canım benim. Gitmeden önce beni biraz güçlendirsene ya. Tamam öyle oldu. Evet. Yok kaçmak yok kanka ya. Dur kanka bir. Savaşa hazırız. Suyun üstüne koşa koşa geliyorum. Seni çok seviyorum. Aman aman aman. Kardeşim.
Vur oğlum. Vur oğlum. Sen şöyle bir yat aşağı kral. Hesaplaşma kim şimdi nerede bakalım. Onu, onu bir bulmak lazım. Hey. Gezdirme beni ya bölge bölge. Hadi koçum. Lynch ismi Lynch çok sinirlenmiştir şu an. Gel kral. Vur oğlum. Vur oğlum ultiye. Abi çok iyi. Ya baba senin derdin ne ya? La havle ve la kuvvete illa böyle azim ya. Abi gidemiyorum ki şimdi. Bu var ya ağzına. Ya yakıncı hero'lar tabii ki de bunu zorlayacaktır abi. Vuruşlarının özelliklerini de ya kral. Hmm. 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 E. Son a. Aa! Sinirleniyorum ama ha.
Çok sinirleniyorum ama bak hakikaten çok sinirleniyorum.
Tam bu gelsin birader. Bir tane daha. Bayağı tatlı yalnız. Wii, wii. Aha, ulti ulti koş ulti. Aa benim ultimi öldürdün ha. Kanka seni şöyle indirdim ben. Ulti vur oğlum ona. Ulti var ya onu tek tek alır ki. Kral ulti onu da alır abi. Ben ultiyi sana da güveniyorum lan. Git lan. Vur oğlum ultiyi. Tamam ulti slow'u koydu. Ben de. Hoppa. Kardeşim bakmadan on ikilik. Bakmadan şöyle. Şöyle. Kenji'ye saldırsana kral. Kenji'yi biz bir bırak. Abi nereye gidiyorsun? Vur tam o da Kenji'ymiş lan. Aferin. Koş, koştur oğlum. Koştur o Kenji'ye koştur. Vur kardeşim ona bir tane daha. Aferin koçum. Kenji'ye acı çektireceğim. Ondan intikamımı böyle alacağım. İzleyeceğim. Tak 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 tak. Kostüm gel ya. Tak. Aha. Abi bak. Abi bak hadi. Abi abartma ya. Ananın nikahı ya. Karakter var ya, bebeğim gibi karakter yapmışlar. Baksana beş K, üç K, otuz sekiz K kral bu ne? Oyundaki hepsini toplayınca beni geçemiyor. Tamam biraz abartmış olabilirim. Dur lan hesaplayacağım. dokuz, yedi daha on, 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 on. Evet dostlarım videonun sonuna geldik. Eğer yirmi bin beğeni gelirse size güzel sürprizlerim olacak. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Öpüyorum. Allah'a emanet olun kardeşim. Hayırlı cumalar şimdiden.